Ya ben A yüz bir'de çalışıyorken sana olan borcumu nasıl ödeyeceğim abi?
Sana beş can veriyorum. Belki ölüp daha zengin doğarsın, borcunu ödersin ha?
Kabul ediyorum. Girişimci oldum. Ama borcum arttı.
Borcun kazancına göre artar. Ama A yüz bir'den iyidir değil mi?
Hayır, çok daha zengin doğabilirim.
Bak canların azalıyor.
Ya madenci ne ya? Keşke girişimci de kalsaydım ya.
Bence iyi düşün. Madencilik güzel iş. Zor ama iyi kazandırıyor.
Hayır, daha da zengin olacağım.
Dostum canınla kumar oynuyorsun.
Bu ne? beş milyon T L var hesabımda.
Şanslısın. Borcun üç milyon oldu ama iki milyon sana kalıyor.
Ya milyarder olursam o zaman çok daha fazla kalır hesabımda.
Bence yapmamalısın dostum.
Hayır, hayır dilenci ne ya?
Kumarı oynayan değil oynatan kazanır dostum.
Ne?
Borcunu ödemenin tek bir yolu var. Son canın.
Yani asıl canın alacaklıya gider.
Başka alacaklımız var mı bizim? Güzel.